Şimdi denizleri yaratan Allah Azze ve Celle, suyun kaldırma kuvvetini, kudretini, o nizamı orada yaratan Allah Azze ve Celle. Ama suyun kaldırma kuvvetini bulan falandır diye, Arşimet diye ondan bahsediyoruz.
Kur'an'da yok. Var.
Ya onu nenem de bilir. Bilmez mi suyun kaldırma kuvvetinin olduğunu? Onu herkes biliyordu. Yani bu nasıl bir akıl ki suyun içerisine o kudreti koyan Allah'ı Azze ve Celle coğrafya kitabının içerisine, fizik kitabının içine koymuyorsun ama orada fotoğrafı çekeni koyuyorsun. Bugün yapılan budur. Onun için Allah'la barışmadan Allah'ın nusreti gelmez. Bu bizim için. Ama kafir için nedir durum? وَلَيْسَ لِلْاِنْسَانِ اِلَّا مَا سَعَى. Çalışırsa verecek Cenab-ı Hak. Peki bize bir çalışırsak on verecek. Peki e biz daha kitaplarımızı değiştiremedik. Tarih kitabını değiştiremedik. Edebiyatı değiştiremedik. Yani Müslümanlar bu zafiyetten ne zaman kurtulacaklar? Ya Allah'ın adıyla neden başlamasın? Fiziğin kurallarını yaratan Allah değil mi Azze ve Celle? O halde Besmele ile başlasa ne olur?
Niye başlamaz?